Kadar güzel çocuklar, halbuki sana benziyorlar. Diyen çok oldu bana.
Sen bana
Gerisi gelmiyor. Ben de hayret sana benziyor diyelim diye düşündük.
Ay çok teşekkür ederim.
Hayır, ben başka şey söyledim. Siz geç gelince herhalde dedim prenses geliyor dedim. Herkes de prensese söyleyecek laflar
Ay, nerede geldi?
Seyhan gelecek diye biz hazırlıklı olalım dedik.
hazırladılar ama prensesi göremedik.
Prenses uyuyormuş.
Kim ne iltifat yapacak kararlaştırdık.
Kalkınca banyo yapacakmış. iki.
Bak, bak, cümleler
Banyodan sonra meme emecekmiş. Üç. Söyleyin bakayım şimdi.
Herkes ne iltifat yapacağını karar verdi ki son anda zorluk çıkmasın. Mesela sen ne diyecektin?
Hani iki kişi aynı şeyi tekrarlamasın.
Ne diyecektin?
Ah ne şeker.
Ah ne şekercik. Sen ne diyecektin?
Çok büyümüş diyecek.
Çok büyümüş. Sen ne diyecektin? Ah canım. Ne diyecektin?
Esas sen Ay çok şeker.
Bebişko diyecektin. Tamamen hazırlanmışsın.
Ömer ne diyecek? Ama gelmedi.
Ben anneannesine benziyor
Ömer eksik söyledi.
Eksik yanlış söyledi.
çok.
Ama cümleyi eksik söylüyor.
Bakmaya gerek yok. Onu söyledim demin. Hayret anneannesine benziyor diyecektim. Aynen bana söylenen gibi.
Devam et. Hayır, hayır. Eksik söylüyorsun. Eksik söylüyorsun, söyle.
Yok, yani Kendine söylendiği gibi bir cümleyi.
Kayda alıyorum, söyle.
Arkasında söyleyecekti.
Evet.
Bunları ben yokken mi Canım benim.
Ondan sonra
Dedikodu yaptı.
ay ne kadar şeker çocuk diyeceklerdi bazıları.
Ben yoktum.
Sen ay ne kadar büyümüş diyecekti o da.
Çok şeker
Ben görmeyeli diye çünkü
Ha sen.
Görme.
Ay canım.
Şansı güzel olsun diyecektim ben de.
Oo.
Laflar hazırlanmıştı.
Deniz aradım, anne maalesef uykuda dedi. Kalkınca banyosunu yapacak, sabah programlayamadık dedi. Çünkü her gün banyo yapıyor.
Herhalde.
Ondan sonra da meme saati olduğu için meme emecek dedi. Ben gelirim teşekkür etmeye teyzelerime dedi. Bekliyoruz.
Bekle bakalım.
Yalnız bu anlattıklarını yaparsa onun gelme şansı biraz zor.
Biraz zor bence de.
Değil mi? Yani evet.
Hayır, uykudayken gelecekti.
bu söylenen.
Ama yani ya şimdiye kadar çok...
Daha yıkanacak.
Hemen
Belki de uyandı.
Yapacak.